Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tavuk dünyasının ödüllü yemeği kekiklim. Evde çok daha az maliyetle kısa sürede yapabileceğiniz bir yemek. Çok da lezzetli oluyor. Buyurun başlayalım. Ben yemeğimi fazla hazırlayacağım ama 4 kişilik menü için 2 tane tavuk göğsü yani 500-600 gram kadar yeterli olur. Marketten böyle açılmış tavuk göğsü aldım ama normal tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Ben 800 gram tavuk kullanacağım. Siz de kişi sayısına göre miktarı ayarlayın. Tavukları küp küp doğruyorum. Doğradığım tavukları geniş bir kaba alıyorum. Şimdi marine edeceğim. 2 diş sarımsağı üzerine rendeliyorum. Bu işlemi 1-2 saat öncesinden yapıp tavuklarınızı bekletirseniz tavuklar daha güzel, daha çabuk pişecektir. Vaktiniz yoksa da hemen pişirebilirsiniz. Ben de bekletmeden pişirdim. Böyle 2 tatlı kaşığı kadar kekik ekliyorum. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Baharatı kendinize göre ayarlayın ama kekik miktarı biraz daha baskın olsun. Biraz da tuz ekliyorum. Benim gibi bekletmeden pişirecekseniz 1 yemek kaşığı sirke ya da biraz limon suyu koyun. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Tavukları iyice karıştırıyorum. Malzeme listesini yine videomun altına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada makarnayı haşlamak için de tencerede su kaynatıp biraz tuz ekledim. 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. 1 çay kaşığı da zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal çok faydalı bir baharat. Yemeklerinizde kullanın. Bu yemekte de makarnanın sarı olması için zerdeçal ekleniyor. Bir paket makarnamı boşaltıyorum. Eğer siz 4 kişilik yapacaksanız yarım paket yapmanız yeterli olur. Arada bir karıştırarak makarnamı yumuşayana kadar haşlayacağım. Diğer ocağıma da bir tava aldım. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Zeytinyağını tavanın her yerine gezdiriyorum. İyice ısındıktan sonra tavukları koyacağım. Tavukların hepsini aynı tavada pişirdim ama eğer sizin tavuğunuz da bu kadar çoksa 2 tavada pişirin. Ya da daha geniş tavanız varsa onda da pişirebilirsiniz. Tavukları böyle tavaya yaydıktan sonra hiç karıştırmadan alt taraflarının kızarmasını bekleyeceğiz. Tabii benimkiler biraz üst üste olduğu için kızarması zor oldu. Dediğim gibi hiç karıştırmayın. Karıştırırsanız sulanır. Tavukların alt kısmı iyice kızardıktan sonra diğer taraflarını çevireceğim. Eğer mümkünse maşayla tek tek çevirin. Tabii ben çok olduğu için mecburen karıştıracağım.
Tavukları orta ateşte kızartıyorum. Ara ara kızarıp kızarmadıklarına bakıyorum. Bakın kenarlarından biraz kızarmış. O yüzden diğer taraflarını böyle çevirerek karıştırıyorum. Orta ateşte ara ara karıştırarak tavukların her yerini kızartıyorum. Bu menü çalışan hanımlar için de yarım saat hazırlayabilecekleri bir menü. Arada bir makarnayı da karıştırıp kontrol ediyorum. Tavuğu çok sulandırmadan kızartmaya devam ediyorum. Makarnam da yumuşamış. Artık süzeceğim. Makarnamı biraz tatlandırmak için tencereye 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bakın tavuklar da iyice kızardı. Ocağı kıstım. Yarım paket krema ekliyorum. Bir taraftan da tereyağı erimeye devam ediyor. Kremayı tavuklara yedirene kadar böyle karıştırarak pişireceğim. Bu arada tereyağım da eridi. Süzgeçte bekleyen makarnaları tencereye alıyorum. Ben makarnaların daha parlak görünmesi için üzerinden biraz da zeytinyağı ekledim. Kısık ateşte yağla beraber makarnaları karıştırıyorum. Bakın tavuklar da kremayı iyice çekti. Üzerinden biraz kaşar peyniri rendeliyorum. Kaşar peyniri yerine parmesan peyniri de rendeleyebilirsiniz. Peynirle de kısık ateşte şöyle bir karıştırıp ocağı kapatacağım. Bir kutu kremanın yarısını tavuğa yapmıştım. Kalan yarısını da makarnanın üzerine yapıyorum. Yine ocağım kısık ateşte. İsterseniz makarnaya krema yapmayabilirsiniz. Ben çocuklar çok sevdiği için yapıyorum. Yine kremayı makarnaya yedirene kadar kısık ateşte biraz karıştırıp ocağı kapatacağım. Kekikli menüsünün özelliklerinden biri de makarnadaki fesleğen. Böyle bir tutam fesleğeni ince ince doğrayıp makarnaya ekliyorum. Ocağım açık değil. Fesleğenle de makarnayı şöyle bir karıştırıyorum. Tavuk ve makarnayı sıcak sıcak servis edebilmek için ikisini birlikte pişirdim. Yapım aşaması inşallah karışık olmamıştır. Bu menüde bir de salata var. Salatayı da kısaca göstereyim. Biraz göbek marul ve 2 tane havucum var. Marulu kıyıyorum.
Ben salatamı tavuklar kızarırken, makarna da haşlanırken yaptım. Siz de böyle araya sıkıştırırsanız yarım saatte menünüzü hazırlarsınız. Havuçların dış kısmını bıçakla sıyırdıktan sonra havuçları da rendeliyorum. Kolay bir salata. Siz isterseniz farklı yeşillikler, soğan ekleyebilirsiniz. Salatama da biraz tuz, 1 yemek kaşığı kadar sirke. Bu ev yapımı sirke çok lezzetli oluyor. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Salatamızı da iyice karıştıralım. Artık servise sıra geldi. Servis tabağımıza önce tavuktan koyalım. Başta da dediğim gibi ben fazla hazırladım. Ama açıklamalar bölümüne 4 kişilik menü malzemesi yazacağım. Ortaya da makarnadan koyalım. En sonda salatayı koyup artık servis edebiliriz. Tavuk dünyasında büyük küçük herkesin çok sevdiği bu menüyü daha az maliyetle evde bol bol yapabilirsiniz. Üstelik yarım saatte hazırlayacağınız bir menü. Bizim evde bu kekikli menüsü çok seviliyor. Özellikle çocuklara 2 günde bir yapsam hayır demezler. Eğer siz de denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.